Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün 3 derecede oynayacağız. İlk oyunumuz başa çıktı. Neyse, ikinci oyunumuzu başlatalım. Başlat lan Gezgin Efendi. Güzel, ikinci oyunu başlattık. Bugün eğer yapabilirsek Gezgin'i de kahraman yapmaya çalışacağız. Başlat lan. Başlatsana oğlum. Güzel.
I trained myself for this on Bermuda.
Çift tabancayı seçelim.
It's showtime.
Bugün Gezgin'i kahraman yapacağız. Ulan neredesin? İnatçı Efendi.
Ne var?
Neredesin lan?
Arkana bak.
Konuş lan konuş.
Tamam. Konuşurum.
Ulan düşman.
Ne oldu? Beceremedim bile.
Tuzak tuzak. İçeriye girenler ölüyor. Girmeyin.
İki var solda bilmiyorum dedim.
Biliyorum biliyorum pusu.
İçine kaybettim.
Biliyorum pusu pusu. Hadi hadi. Hadi erkek gibi savaşın lan.
Ölmüşler.
Öldürün hepsini. Tarayın lan. Ulan 4 numara Gezgin ne yapıyorsun be?
Ya bot kimi oynuyor?
Fex YT diye biri var.
He.
Yıtı yazmış ama onun YouTube'cu olduğunu sanmam. Zayıf oynuyor ya.
Olsa bile bence bu videoyu koymaz YouTube'a.
Ben koyarım. Neyse.
Desert Eagle yok ya.
Ne yapacaksın lan Desert Eagle'ı? Yalı çapkını iyi işte.
Ben Desert Eagle'la daha iyi oynuyor. Kafa atıyorum hep.
Göreceğiz lan. Oyna hadi. Bu oyunu yenmemiz gerekiyor. Bu gezgini de kahraman yapalım. Bitsin bu iş.
Arkama gel.
Temkinli ol.
Arkama gel ahu.
Kafanı kaldırma.
Evet.
Saklan saklan saklan. Saklan, tuzak geldiler.
Ben öldüm. O hasar neydi bilmiyorum. Ben de öldürdü. Hadi Gezgin.
Gezgin aferin be Gezgin.
Gezgin kahraman olmayı hak etmiyor bence.
Bence de hak etmiyor. İyi oynayamıyor ya.
Evet.
Ama neyse, bizim arkadaş. Kötülemek olmaz.
Evet.
Güzel bir silah seç. Adam gibi savaşalım lan.
Trabzon.
Onun adı Thompson bir kere.
Trabzon.
Doğru söyle lan. Neyse.
Ben öyle diyorum.
Hata yapıyorum.
Arkadaş.
Hadi adam gibi savaşalım. Adam gibi yenelim onları. Benimle beraber gel. 3 kişi gezelim.
Tamam.
Yenilmeyeceğiz hadi.
Lan sizin ortanızda niye cambar var? Neyse.
İyi ya. Geldi geldi.
Tabii.
Tarayın öldürün.
Geçin şuraya, geçin şuraya.
Ben örümcekliyim.
Siz gelmeyin.
Gezgin saklan. Saklanın lan, bir yere çıkmayın.
Ben vururum.
Vurun vurun, canı az.
Ben vuramadım. Öldürdü beni. Ben zaten hiç kasmıyorum. Çok umurumda da değil.
Merak etme, öldürdüm onu. Canı hadi. Ulan ne yapayım?
Alacağım ben de.
Oğlum ona kafa da attım.
Ben zaten umurumda değil hiç. Ben bot kasıyorum.
Helal Ferihiyeti. Ama bot gibi oynadı. Güzel bir kafayla ilerlemişti. Bot gibi oynadı. Yenilmek olmaz lan. Hadi.
Yenilsek de ne olacak ki? Benim umurumda değil. Sizin umurunuzdaysa ben
Ben kahraman oldum zaten. Usta olmaya kasmayacağım. Ben bırık kasacaktım normalde ama.
Gezgin istedi.
Şu gezgin rica etti. Onu kahraman yapmak için.
Ve evet dedik.
Neyse, sözümde duracağım artık. Hadi lan. Yenilmek olmaz.
Pusalım. Ben pusacağım. Siz gidebilirsiniz.
Pusmakla olmaz lan bu işler.
Ben pusacağım. AVM aldım. Ne yapayım?
Adam gibi savaş.
AVM aldım ya yapayım.
Lan AVM'nin yeri mi burası?
Elim çarptı.
Burası savaş kopuyor. Bu gitmiş AVM almış.
Adam zaten burada da. Yok ki adam.
Ah gezgin ah. Belalı gezgin. Bu ne lan? Benim internet kötü, arkamdan vuruyorlar. Of be. Yenildik lan bu turu. Rakip de güçlü hem. Neyse inatçı, senin umuduna kaldık. Ne yapmayı düşünüyorsun?
Hiçbir şey düşünmüyorum.
Bot gibi ölmeyi değil mi? Botsun neticede.
Busu gel lan bundan sonra.
Gelirim lan. Seni vızsız en son ağlatmamış mıydım?
Görürüz kimin ağladığını. Ama
Neyse lan.
dışı vısısı.
Başla lan.
Neyse hazır vereyim bari.
Başlatılan gezgin.
Neyse, bir tane şanslı makinesi silah açayım. Belki büyük ödülü kaparım. Hayır ya.
Sen hala onu alamadın mı?
Hayır. 3 tane kaldı.
Ben çoktan almışım.
Sen de şansa çıktı. Ben de çıkmıyor şansa. İlla da 100 bin vermem gerekiyor. Sonra alabiliyorum.
I trained myself for this on Bermuda.
Ben de 10 bin falan verdim.
Muhafız duvara ihtiyacım var.
Çok fazla vermedim yani.
Rakibin bir oyuncusu yok.
It's showtime.
Lan bir oyuncusu yok. Gelmesini istiyorum. Bir oyuncu gel gel. Gelsin o oyuncu.
4 saniye geldi mi geldi.
Bitti.
Hayır ya. Ha geldi geldi lan.
Lan lan. O neydi?
Son saniyesinde geldi. İlk oyunda böyle olmuştu. Lan lan burada.
Tekrar. Biraz da ölümü sen peşinden mi koşman lazım? Sen niye ölmeye yakın koşuyorsun ki?
First blood.
Biz ölümle yaşarız aslanım.
O zaman git öl. Bıraktım peşini. Hadi yallah.
4 numarayı yalnız bırakmayacağım.
Anca beraber, kanca beraber.
Yiğit de burada. Düşman burada. Hadi gel önüne çıkalım.
Ben yukarıdan avlarım onu. Yukarıda biri varsa bakarım ben de.
Yukarıda yukarıda.
Allahu Ekber.
Double kill.
Adam vuramıyorum sizin yüzünüzden.
İyi ya, takımımız iyi.
Adam salın bana, adam adam. Adam salın lan bana, adam vurayım bari.
Tamamdır. Vurama lan.
Lan bir tane adam vurayım bari.
Biz ne yapalım lan?
Ekstra yıldız gelsin.
Biz ne yapalım lan, git vur.
Desert Eagle. Desert Eagle.
Hadi hadi hadi.
Ben Desert Eagle alsana. Aldım.
Ölüyorsun değil mi Desert Eagle için?
Ölür şimdi, ölür, öldürürüm. Desert Eagle için AVM'yi bile atarım.
Belli belli atarsın.
Beni takip et. Anlaşıldı.
Düşman burada, temkinli ol.
Olsa ne yazar lan? Benim Desert Eagle'ım var.
O yazar ki senin kelleni alır. Hem de adam gibi savaş. Koruyun lan beni.
Benim Desert Eagle'ım var. Tek kurşun tek kurşun var.
Çekil, bomba geldi. Lan başlarım lan. Adam yok mu?
Bekle lan, gezgini kurtaracağım.
Adam yok.
Burada.
Gördüm.
4 numaraya yardıma gitmemiz lazım. Onu ağır yaraladım. Tamamdır.
Ama güzel işte.
Kill.
Oynayabiliyorsan oyna lan. Kill çalmakla meşhur değiliz. O karşıma çıktı, vurdum.
Lan.
Ne bekleyecektim, onun beni vuracaktı. Sen kill alasın diye. Adam gibi oyna, al killini. Ben ne yapayım senin için?
Lan adam niye alayım?
Ekipman lazım.
Kes sesini.
Adam göremiyorum oyun başından beri.
Biz ne yapalım? Biz görüyoruz, indiriyoruz. Şimdi oyna. Gezgini kahraman yapacağız hadi.
Gezginle biz gidiyoruz biz.
İyi yapıyorsunuz.
Gezgin gel. Gezgin gitti. Gördüm gördüm gördüm. Ben de o. Bir indi, bir indi, bir indi, indi. Ben giriyorum, ben giriyorum, ben giriyorum, ben giriyorum.
Canım az ya.
First blood.
Tamam indirdik biz buradakileri. Buradakileri indirdik. Adam nerede?
Burada. Gitti aşağıya.
Nerede be? Bak ben indiririm onu. Oo. Vuramadım, kurşun atamadım. Havada vurdu.
İndirdim ben onu.
Tamam.
O gezgin hatta. Düşman gezginin yanında.
Öldürürsün hadi.
Öldüreceğim tabii.
Lan o neydi? Ben de internet kötü. Ya sen ters ters vurdun az önce.
Bende de kötü.
Ya ben de internet kötü. Ya sen az önce ters ters vurdun ahu.
Ben indiririm lan.
Neyse ben de sesli geri çekeyim.
Bana ekipman lazım. Bana ekipman lazım.
Sonra da sesli vurmasına geleceğim mi?
Bugün gezgini kahraman yapacağız lan.
Tamam. Hı. Neredesin Seyit?
Ben savaş ortamında. Nerede olabilirim lan salak?
Hı.
Öldü.
Nerede öldün? Adam var mı oralarda?
Var.
Lan senin yüzünden ben de öldüm be.
Ben var diyorum, sen hala geliyor.
Ne yapayım, gelmeyeyim mi?
Gelme, öleyim, boş ver.
Gelme deseydin o zaman. Ah mantık be.
Gelme dedim.
Deseydin pompalısı var, gelmezdim.
Pompayla vurmadık beni.
Beni pompalıyla vurdu.
Pompalısını görmemiştim.
Görseydin.
Nasıl göreyim? AVM açayım. Ölürken AVM mi açayım?
Kes.
Liseci sniper'ı mi açayım? Ne bekliyorsun?
Kes lan kes.
Ya, manyak.
Kes sesini.
Destekledim.
Yardım.
Yes be, o adamı gördüm. Adam gördüm. Adam adam.
İyi çıkardın. Teşekkürler.
Gezgin.
Yandım be gezgin.
Yanacaksın gezgin. Öleceksin.
Kes sesini. İnsan gibi oynayabiliyorsan oyna. Oynayamıyorsan defol git. Bok gibi oynama.
Nasıl gel lan?
Hadi boya.
Başlatma hemen, başlayın başlayın.
Arkadaşlar. Gezgini kahraman yapma işinin devamı öteki bölümde. Güle güle.